Cümleten hayırlı akşamlar bacıcanlar. Şöyle kapatacağım. Kapatmadan size şöyle bir çekeyim dedim. Şöyle burası bakkal. Burası eczane. Burası sağlık ocağı. Buraları ev. Burası da benim. Ayhan kardeşiniz bir gitti bir daha gelmedi. Balkona fayansçı geleceği. Fayansa gitti. Daha gelecek. Böyle burada açılışı yapayım dedim. Toparladım buraları. Şöyle. Şunlar dışarının. Bunları içeri aldım. Askıdakileri de içeri aldım. Şöyle can dostlarım. Bugün takipçim geldi Fransa'dan. Hoş geldi, sefalar getirdi. Eşiyle beraber oturduk, kahve neymiştik. Gittiler. Bunlar hep anne penyesi geliyor. Şöyle bunlar evde rahat giymek için pantolon çeşitleri. Şöyle. Şöyle yuvarlakları göstereyim. Bulaşıklarımı da ayarladım. Götürüyorum 2-3 güne bir makineye atıyorum, biriktiriyorum. Bacıcanlar, yemenlerim yine bitti. Kapımızı örteyim de. Hı. Yemenler yine sıfırı tükettim. Dostlarım gördünüz mü? Tek 3 poşet kaldı. O da hep içleri parçalı. Aslında bugün tülbentlerim geleceği ama gelmedi. Şöyle burada bir açılışımı yapayım dedim. Bu da minnacık elbisem. Ayhan kardeşimiz beni unuttu herhal burada. Gidiş o gidiş. Şurası çay makinem. Kahvem, bardağım. Bu bardağı misafirlere kullanıyorum. Kendimize cam bardak kullanıyorum. Misafirlerimize bu bardaktan kullanıyor. Başörtülerimiz de az kaldı. Çoraplarımız da az kaldı. İnce çorap. Bu çorapları yeni getirdim. Erkeğinki taktım. Ondan azaldı. Şapkalar azaldı. Bu çocuk çorapları. Ondan sonra şu kilotlu çorap. Alttakiler terlik. Şunlar tayt.
İnce çoraplarım da az kaldı. Bunlar da düğme çeşitlerim. Ondan sonra şu ince kalın çoraplar. Şunlar iğne, toka, tığ. Öyle şeyler. Hı. Öyle işte. Ayhan kardeşimiz eve fayansçı geldi. Balkon fayansına. Can dostlarım, biz balkona fayans döşeteceğiz. Allah nasip ederse merdiveninden o kalan yere. Çünkü orası şey diyor. Ne ki bu? Yolu şaşırdı herhalde. Balkonun girişine, penin girişiyle merdivenlere fayans döşetecek. Bugün fayans malzemesini almaya gitti Gülağaca. Ondan sonra eve gitti. Adamlar getirecekti. Gidiş o gidiş. Arıyorum, telefonuma da cevap vermiyor. İçime sıkıntı girdi. Hacı canlar, bir şey neyim olur evde de düşer neyimi der. Bulan da olmaz. <laughs> En iyisi yürüyerek gideyim. 5 dakika daha bekleyeyim, gelmezse gideyim. Çünkü bu saate ölsen kalmazdı. Hadi bacıcanlar, görüşürük ilerleyen saatlerde. Can dostlarım, kaçağı yakaladım. Kaçak ne iş görmüş. <laughs> Bakın. Bu burada mangal yapmış.
Hani öreyim hep sen hazırlıyorsun bir de.
He.
Ekmeğimizi de getireyim.
Ayhan biberleri iyi pişmemiş. Teşekkür ederim.
Ateşi de ona göre ayarlan ya.
Teşekkür ederim.
Rica
Teşekkür ederim.
elimizden geldiği kadar şurada ekmeğim. Heh.
Hı. Burada mı yiyelim?
Olmuş mu bu? Bir de yiyelim.
Evimize çıkalım. Soğuk üşürüm.
Öyle mi?
He, suramı serelim, temiz yerde yiyelim.
Tamam. Yok, şurada da atacağınızı yiyelim.
Üşümez miyik?
Yok ya, hava iyi.
Tripodu getirseydim kurardım. Al bana göster.
Böyle hava iyi. Domatesi ayarlasaydın.
Hı, öyle.
Şöyle.
Böyle duruyor.
Bir şey olmamış. Sen pişmiş bak hele.
Hı?
Pişmiş.
Ellerine sağlık. Güzel olmuş.
Doğru söyle, pişmiş. İyi.
Vallahi güzel olmuş.
O zaman şöyle domatesi de içine dökelim, yukarı çıkaralım.
Hı hı. Evimize çıkalım.
Tamam.
Yok.
Biberi bir diye koy. Gerek var mı koyayım?
Azıcık daha bana geleceğim. Telefonlarıma niye cevap vermiyor?
İşim vardı.
Patlıcanları at dedim içine bak hele. Koz olmuş iyice. Niye almıyorsun bunları?
Alacağım.
Ne zaman? Kurumuş bak. Tam yeme olmuş patlıcanlar. Ben sana beceremem demedim.
Dedim mi iyi çevirdiğini? Ben ne zannettim biliyor musun?
Ne zannettin?
Hani şey vardı ya, kemik vardı ya, etli kemik.
He.
Herhalde dedim güveçine mi doğruyor dedim.
Ben sana beceremem dedikçe bak hep yakmış. Elim yandı. Heh.
Papi.
Papanın bugün sesi yok. Hasta mı ne? Bir tane kaldı senin. Patlıcanlara bak hele.
Papi.
Pişmiş mi?
Eline sağlık, acıktıydım.
Afiyet olsun.
Bir de şunu at.
Bir de iyisin.
Oğlum. Gördün sen lan. Lan gördün sen lan.
Dünkü yumurtaları
Götüm sıktı. Beni ısıracaktı.
niye?
Fayans gelmedi mi?
He?
Böyle diyorum fayansçıya gitti bir diye gelmedi diyor.
Yo gel, sesi yok. Şöyle bitsin. O zaman bunda şey edelim.
Dur şuraları ben o pişene kadar şuranın cızısını çarpayım hem de baksınlar.
Ondan sonra şey ayarlayalım.
Can dostlarım.
Soğumuş mu?
Abu suyu açtım da hep şeye mi götürdün tarlaya?
Yo.
Şu ne ya? Yo diyorsun. Şu ne?
Yaptım geri bak şuraya.
Lan bir sürü akmış oraya gitmemiştim.
Bak.
Can dostlarım.
Babam da suvaran mı o Sevel?
İyi.
Suvar o.
Ama videomuz da yok. Ne çekecek ya? Yukarıda sen çekmen. Şuranın çizgisini ayarlayayım o soğumaz.
O zaman çap da hadi gidelim. Tavuklar ne var?
Şuna bak hele tavuklar ne olmuş. Can dostlarım. Gördünüz mü? Burayı Ayhan kardeşiniz bana ayarlamış. Başlayacak artık. Dükkanda duracak, ondan sonra da gelecek evde çalışacak. Çiftçi ne zaman gelecek? Pazar günü he.
Pazar günü telefon açayım.
Ayarlayalım.
Oraya düzeldirik sonra çapasını çap da.
Şuraya yarın ben de maydanoz saçayım. Bir yeşillik ekeyim. Aman ben bugün fındık turp alacaktım.
Pazardan unuttum.
He. Akça gittik, suca geldik. Hep sen yapıyorsun. Çabuk gel, çabuk gel.
Bugün ben aramadım ki çabuk geldi.
Aramana gerek yok ki, giderken de gel. Bunun içi de billenecek. Şu tarafın cızısı da çarpılacak. <clears throat> Şöyle meliğine tekrar azıcık şöyle kalkacak. Şöyle bir kurek boyu. Hı. Şöyle maydanoz olacak. Şöyle meleğine. Ha, dikme arası bitecek. Benim kafa gittik. Bugün diyorum ki kendi kendime. Dikmenin diyorum alt tarafına diyorum alapaklayla diyorum misir atayım. Üst tarafa da diyorum kavun karpuz ekeyim diyorum. Ama olur Ayhan, şu boşluğa kavun karpuz atalım. Soğanın yerine.
Atalım.
Olmaz mı?
Olur.
Şurada yine salatalık olsun. Burayı dırmıklayalım. Çitçi girmeden dırmıklayalım. İri otlarını yolalım. Tavuklar yesin. Öyle yapalım. Bahçe işlerimiz çıktı. Bacıcanlar. Ondan sonracığıma. Bugün Fulya bir mesaj koyacak şeye. <clears throat> Orada ismi de var, kendi de var. Fulya'ya demiş ki ne dilencisi? Sosyete dilencisi. Bir iki kere yazdı kaldırdım, sonra bir diğer yazmış. Sosyete dilencisi. Herhalde kendinin dilencisi, Fulya da dilenci yerine koyuyorum. Fulya'nın teyzesi aldı onun eniştesiyle. Fulya kimseden dilenmedi ki. Vallahi bazen haddinizi çok aşıyorsun. Yani var öyle 3-4 tane haddini fazlasıyla aşan. Kendinizi ne zannediyorsunuz? Fulya'ya varana kadar o kadar çok dilenci var ki Fulya solda sıfır kalır. Başka kapıya gidin siz. Bizde dilenen de yok, dilenci de yok. Alan teyzesi, eniştesi. Birilerinden ne mi dilendi? Terbiyesiz. Bugün mesajı koyacak ekrana. Can dostlarım, hadi ilerleyen saatlerde görüşelim. Can dostlarım, ekmeğimizi de yiyemedik. Abu, hiç danma yok, danışma yok, avrat bir yandirme yok.
Ya
Niye bana bir yandirmedi?
merdiven iyi değildi ama. Niye? Kötü mü? Dur iyi tut bak kırılır ne eder?
Abu. Bacıcanlar, gördünüz mü? Sevil bacınızın şu merdivenden balkon fayansını.
Bak ama bak şuraya niye bunu yaptıracağım bak sen. Görüyor musun?
Mecburluktan yaptırıyor can dostlarım.
Mecbur. Hep
Yoksa ben para neyim harcamazdım balkonuma.
Heh. Ya yeniden buraya şap atacağım.
Bura niye oyuldu Ayhan? Bu niye oyuldu?
Bilmiyorum valla.
Ha, şu yanaklara da lazım.
Tabi yanaklara da koyacak. Şu yanaklar var ya bak. Orayı da ölçtü şuralar. Bak.
Tabii canım, hepsi bir olacak.
Hemen mi?
Yani
Ne bileyim gözüm kesmedi. Gitmez gibi.
onu kendini ölçmedi mi?
Ama ölçtü. Kendi 9 İsmail ölçtü 9 metre.
Ustayı getirmedin mi?
He o ölçtü.
Ölçmedim annem. Tamam. Can dostlarım, beğendiniz mi?
İyi mi şey?
Vallahi bana danışmadı. Ben danışsaydı, renk gösterseydi ben de size gösterirdim hangi renk olsun diye. Gitmiş kocacığım kendinince kaymayan bir fayans almış gelmiş.
Kaymaz.
Ne zaman yaptırıyor? Müsaitse yarın.
Bugün çalışıyor, o arayacak beni. Bitti mi? Ben derim şimdi.
Ayın 12'sinde yağmur geliyormuş.
Ben derim ona şimdi.
İkinin gelse yine döşer şunu.
Ben onu İsmail.
Makinesi de gelecek.
İsmail'le 2 saatte ben harcını.
Ayhan o zaman var ya, makinesi gelirse şu antrenin şeyi kaldırdık ya, duvarı yaralandıydı ya, fayans delik. Aşağıda onun fayansı var.
Yok ya, şundan atan parçayı koyduracak ne olacak?
Tamam işte aşağıda fayansı var. O fayansı yapıştır, parçaya koydur.
Tamam.
Öyle işte can dostları. Parkemi de gördünüz mü? Parkemi de gördünüz mü? Ezan okunacak. Allahu Ekber diyecek ezan. Şurama oturayım. Şimdiye güllerimiz açardı.
Evet.
Vardır bunda da bir hikmet.
Bunlar hep vardır. Yo bunlar şey.
Şu patlamış.
Bunlar hep patladı bak yavaş yavaş.
Bak patlamış, gördün mü?
Şuraya bak. Öyle.
Şu ikisine ne diksek diye düşünüyorum. Sen diyordun ya çok güzel çiçekler satılıyor diye. Al da birini şunu, birini de şu sağ şuna dikelim.
Yo iki büyük şu iki büyük sahasıya dikelim bak şunlara.
Hı.
Birini şöyle koyalım, birini de böyle koyalım. Onu şunu kaldıralım burada.
O buranın modası, o buranın temeli.
Güzel mi?
Annem evet. O buranın temeli. Onu var ya, hatta ben şu yapıştırıcı tutturursa şu köşeye tuttur onu.
Nereye?
Balkonu şu köşeye koydur.
Yukarıya.
He. Şu duvarın ucuna koydur.
Koy.
Çölmeye içini boşalt toprağını.
Tutar yapıştırıcı yaptırayım mı?
He.
Şu köşeye, kapının şurasına.
Şura.
Tam şu köşeye.
He. Nasıl güzel olur.
İyi.
Hı?
Yaptırayım.
Ben aslan alacaktım. Birini şuraya, birini şuraya ya. Eve aslanı yaptınız. Bir Hatay'dan gelirken iki aslanı aldıramadım.
Al, uygunu da şimdi güç gitmez.
Hı. O aslanın birini şura koydurtturacaktım, birini de şura.
Niye almadık? İki değildi. Bir tane de ondan almadık. Tek kalmışmış.
Kaç kere geldik.
Neyse.
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Denk gelirse bakalım.
Aziz Allah.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bugün de akşam oldu can dostlarım. Bugünü de ömrümüzden bir gün daha gitti. Ondan sonracığıma bugün şey var. Ne vardı? Bugün dizi var. Uzak şehir. Yarın da şuraya komşuya şeye gideyim. Hastalarına. Şuradan 5 dakika var ya.
Evet, akşam uğrayabilir.
Elden kalan 50 on kalıyor.
Bugün de gidebilirim 9'a kadar.
Zaten saat 8. Ne 9'u? Bu ne zaman gideyim haberle vermedim. Müsait mi değil mi? Yarın öğlenleyin yazarım, akşama sana geleceğim diye. Yarın akşam da cennet komşuma giderim. Ondan sonra bak armudum nasıl çiçek açtıydılar. Baş. Ay şu ayvayı oradan kaldırsak. Ortadaki.
Hangisini?
Şunu.
Niye?
Orada verecek, o ayva büyüyecek daha.
Nereden?
Orada büyümeyecek mi?
İleride kayba mı?
Patatesçiler başlamış annem.
Başladılar.
Bu patatesçiler de geldi. Bugün mü geldiler, bugün mü?
Bugün.
Bugün geldiler iyi. Bugün orada geldiler, hayırlı olsunlar. Az kucaklaştık avradıyla.
Şuraya çiğit de topla da gidelim.
Daha çamaşır da var iyi. Kalkayım bacı canına. Bir avuç civata oldum. Evde iş var mı? Yok iyi bu. Bulaşık ne makinede iyi. Makine boş.
Bana mı soran diye bulaşıyor?
<laughs> Lan dışarıda tezgahın üstünde var mıydı? <laughs> Nasıldır? Bana mı soruyor? Candan diş şeklini bir göstermiş. Bana mı soruyorsun bulaşığı neydi? Kime soruyorum? Senle benden başka evde adam mı var? Kime soruyorum? Kalkayım çamaşırları toplayayım. Ondan sonra üstümü değişeyim, elimi yüzümü bir yuyayım. Yemekten de bir şey anlamadım. Geri yemek, çay koyayım, yemek yemeye devam edelim. Ne oldu?
Şeyin yemek anlamadım diyorsun ya.
<laughs> Evde oturarak, ayağımı uzatarak yemedim ha.
He.
Masada sevmiyorum ben yemek yemeyi. Ben bir önce çay koyayım. Üstümü değişeyim. Can dostlarım bir çay koyayım. Ondan sonra çay demlenene kadar da videom atılsın. Çamaşırlarımı katlayayım. Ondan sonracığıma 15 gelir. Öyle. Vay. Yarın da yaptır şunu. Usta öğlene dek gelirse bir de dürüm şiit. Yaptır gitsin.
He canım onu gayrı.
Ben de çay demleyeyim. <laughs> Orada da çay için. Kapıda da çay için.
Öyle yapalım.
Abo. Öyleceğiz öyleydim ya.
Şu neymiş ya? Bu da nasıl ağır?
O şey kale. Dez dolguymuş o.
Şuraları mı dolduracağım paraları?
Hmm.
Abo. Hacı canlar şu kadar yer bize kaç milyara mal oldu. Şu kadar.
Krala, krala sürpriz olsun merdiven değil mi de?
Kim?
Krala.
Görürler şimdi.
Ama görürler iyi.
Abo. YouTube'unu izlemiyorlar mı Ayhan? Sen de bir olsun. Avradın gibi. Kavan mı bozuk, beynin mi bozuk? <laughs> Durmuş izlemeyecek mi şimdi?
Ha, oğluma sürpriz olsun diye neyse. Bayrama sürpriz olsun diyeceğim.
Oy.
Ama şey değişik bir şey verir buraya.
İyi.
İyi olur bir de şey etmez. Yağmur.
Pek kazındı. Niye böyle oldu Ayhan?
Bilmiyorum yağmurdan yaştan hiçbir şey olmaz gayrı sevgiler.
Can dostlarım daha ben bu evim yapılalı 15 sene oldu. Bu balkonum yapılalı 15 sene oldu.
Ya hiçbir şey olmadı.
Ben şimdiye kadar böyle bir şey görmedim. Üstü olmadığından mı oldu?
Hmm. Yağmur yağmur yağmur.
Burada çadır yaptıralım.
Olur.
<laughs> Çadır yaptıralım. Ama hiç aklıma gelmedi. Üstü olmadığından mı delindi?
Tabi.
Ne oldu? Şey mi yağdı? Yağmurla kar yağarken çikille taş mı değdi de oldu böyle? Geliyorum süpürüyorum, süpürdükçe oyuluyor, süpürdükçe oyuluyor. Hı. Bugün günlerden ne? Pazartesi. Niye çalgı sesi geliyor? Kimin düğünü var? Bizdeki davetiye cuma günü. Uy şunu şöyle atayım. Can dostları. Allah bugünlük de böyle olsun, yorelim. Şura gel de şöyle yeşilliği bir çek abi. Abi gel Allah'ını seversen. Abi gel de şöyle. Abi şu balkonumdan hem oturup da bir çay içtim, şu yeşilliğe bak.
Pazar günü iç.
Aman. Pazar günü açmayacağım he. Can dostlarım, abi bakın hele şu evimin manzarasına.
Ya nasıl?
Abo gördünüz mü? Şu üst yeşil, oralık yeşil değil.
Hep yeşil bak.
Dolmuş duvara doğru yaklaşmış, ekim büyümüş.
Hmm.
Can dostlarım, kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Biz yine durun, bir yere gitmen. Haydin.